Hoş geldiniz. Ben Hakan. Bu da Hakan Berat Kodalak kanalı. Evet. Yine girişimizi yaptık ve masayı kırdığımıza göre <laughs> başlayabiliriz. Gecenin geç saatlerinde çekiyorum ve uykum yok. Evet. Başlıyoruz. Evet, YouTuber'ların nasıl girişleri olduğunu biliyorsunuz. Mesela benimkinden başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bu da Hakan Beyaz Kodalak kanalı ama biraz daha sesli, bir de masaya vurarak. Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bu da Hakan Beyaz Kodalak kanalı. Merhaba. Yok. Tamam işte öyle. Sese doğru gelin gençler. Ne oynuyoruz oğlum? Minecraft. <laughs> Minecraft oynuyoruz. <laughs> Ama seviyorum filmi. Yani sese geli. Hasan Mustan. Babamın ismi. Benim de babamın ismi Hasan. Hasan Kodalak. Kodalak Market'e gelmeyi unutmayın. Kodalak Market. Bir sürü kedi var. Kedi de besleyebilirsiniz yani. Ben montajsız çekiyorum bu videoyu. Bir gün montaj yapmayı da öğrenirim. <laughs> Şarkı da koyarım. Evet arkadaşlar, bu kadar burnumu sildikten sonra başlayalım. Ondan sonra Berke Kalfa. Hmm, merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Arkadaşlar çok sıkıntılı işlere bulaştım sizin yüzünüzden. Öyle diyor. Gerçekten demiyor mu Emir?
Evet.
İçinden aslında öyle geçiyor. Sizin yüzünüzden bulaştım lan, asmayın like'lara böyle şeyler diyor ama işte ama adam sa bakın size bir şey söyleyeceğim, belki abi duymasın. Sahte. Herkes biliyor Chucky gerçek Chucky değil. O, olsaydı yani ı, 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 Süleyman der. Süleyman der. Süley ismi Sülen neydi ya? Sülen Süleyman. Ha, Süleyman der. Süleyman. Herkes biliyor yani. Eğlence amaçlı çekiliyor. Aslında güzel. Benimki de güzel değildir yani. Sevmeyen de var, seven de var. Sevmeyen de var, seven de var. Sevmeyen de var, seven de var. Sevmeyen. Niye dislike butonuna hiç dislike gelmiyor değil mi Emir?
Evet.
Gerçekten like butonuna hiç <laughs> hep like'a geliyor, dislike'a gelmiyor. Olsun, siz atarsınız. <laughs> Size güveniyorum. Siz like atarsınız, dislike de atarsınız. İstediğinizi atın. Sizi zorlamıyorum yani. Yok da atmayın, bana ne. YouTube'da anlaşmam yok. YouTube'da anlaşırsan olur. Evet, konudan saptık iyice. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram'da beni takip etmeyin.